Evet kamera. Evet kamera arkadaşlar. Evet, gece saat
üç bin metreden selamlar.
iki buçukta kamptan ayrıldık. İki buçukta yaklaşık ee, bir dört, dört saat dört saat
Dedegöl üç bin metreden
dört saat yürüdük. dört saatten sonra Dedegöl Dağı'nın zirvesine çıktık. Ayak izi dağcılık olarak. Tülay Hanım, ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Necmettin Bey. Necmettin. Video.
Abi bittim.
Bittin. Bittiğimiz Deniz Hanım.
Çok zor çıktım.
Ama hoş değil mi? Hasan Bey. Hasan Bey. Evet. Ne düşünüyorsun? Evet. Tarık. Ne diyorsun?
Her şey çok güzeldi.
Uğur'cum hoş geldin. Geldin. Kaldır şu ellerini bir göreyim seni. Video aldık. Evet. Evet. Tülay.
Zor oldu ama geldik.
Evet. İsmail hoş geldin İsmail. İsmail evet. Evet. üç bin metre. Dedegöl Dağı üç bin metre. Ayak izi dağcılık burada. Evet Mümincim. Evet.
İsmail abi geldiniz siz de biz de.
Gözüküyor mu?
Başkanımız üç bin metrede.
Şuraya bir fotoğraf çekelim ha.
Evet gelin. Gelin.
Gel gel şuraya.
Geliyor gel hep kalamaz. Gel buraya.
Gel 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 gel.
Gel gel Merve.
Gelin buraya.
Merve. Şuraya gelir misiniz? Gelin. Video, videoyu devam et. Videoyu devam et.
Buraya şuraya şuraya alsana. Aç aç.
Konuş konuş. Elini konuş.
Her yer sis. Çok.
Tamam gel burada bir çekelim. Yetimler gibi.
Evet.
Seni yiyeyim ben seni.
Evet.
Nereye çek, ne çekiniyor? Selfie mi?
Arkadaşlar. üç bin metrenin anısına ve hatırasına. İsmail Akkaya. Evet, Uludağ'a benziyor mu?
Yok abi.
<laughs> Uludağ'a benzemiyor değil mi arkadaşlar? Evet.
Önemli olan çıkmak.
Bu evet.
Çaylarınız için ha bu aşağı inin.
Aşağı inin.
Çay mı var?
Aşağıda çay demlemişler arkadaşlar. Tabii ne demek? Herkes çantasından içecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi üst değişin, çay için.
Hemen hiç çıkamayacak.
Ee,
Benim videomu abi yayınlarsın.
abi bu sefer yayınlayacağım Uğur'cum.
Benim kasetleri yayınla.
Çanta hemen bir altta.
Evet. Karşınızda Ayak İzin Dağcılığın başkanı e, Tekin Keskin bir konuşma yapacak. Evet Tekin Bey.
Evet. Sabah dün çıktık. Ee, Bursa'dan dün sabah, dün gece çıkmıştık. Bir gün önce, Cuma günü gecesi. İşte dün kamp kurduk aşağıda.
Şunu da ben de çekeyim.
Aşağıdan üç bin metreden sonra işte sabah gece iki buçukta çıktık. Ee, zirve için. dört buçuk saatten sonra zirveye çıktık şu anda. Vallahi çok mutluyuz. Arkadaşlarla burada huzur, güzel ve iyi bir zirve yaptık. Bu kadar. Diyeceğim bir şey yok. Teşekkür ederim Uğur Bey.
İyi günler.